Sosyal belediyecilik alanında vatandaşların yanında olmak için çalışmalarına devam eden Büyükşehir Belediyesi, Başkan Aras'ın seçim vaatlerinden biri olan ve büyük önem verdiği gündüz bakım evlerinin sayısını arttırıyor. Menteşe, Fethiye, Yatağan, Ortaca ilçelerine kazandırılan gündüz bakım evlerinden sonra Bodrum, Seydikemer, Kavaklıdere ve Ula ilçelerinde de kreş açılması için çalışmalar sürüyor.
Çocuklar bizim geleceğimiz, bunu her zaman söylüyoruz. Aydınlık bir Türkiye için çalışıyoruz. Mutlu, gülen yüzlü insanların yaşadığı güvenli bir Muğla için çalışıyoruz. Bizim mottomuz şudur: Küçükşehir, Büyükşehir Belediyesi yoktur. Biz bütün imkanlarımızı birleştiririz. Ondan sonra ne gerekiyorsa vatandaşımız için yaparız. Seydikemer'imizde bir gündüz bakım evi açacağız. Öğrencilerimiz için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, kadınlar için, ileri yaştaki vatandaşlarımız için Muğla'mızın her köşesinde, her bölgesinde bu zor hayat şartlarında rahat edebilecekleri, güvenle gelebilecekleri kendi evleri olacak.